Yüzmeyi seviyorum, spor yapıyorum.
Süper.
Tabii şu anlar yoğunluktan dolayı hiçbir şey yapamıyorum.
Hı hı. Bir tahmin edebiliyorum aynen.
Eğlenmeyi de seviyorum. Yeri gelince ağır, yeri gelince eğlenmesini de bilirim.
Hı hı.
Başka?
Onun dışında eğlenceli falan nasıl yapıyorsun?
Ya kulüp tarzı eğlence mekanları tabii ki de sevmiyorum. Hani canlı fasıl eğlence severim.
Hı hı. Hı.
Tabii eşimle ya da arkadaş grubuyla gitmeyi çok severim.
Aynen.
Yay kadınıyım.
Bu tarz.
Yay kadının burcunu özelliklerini bilirsin belki. Yay burcunun özelliklerini bütün hepsini taşıyorum.
Yayı pek iyi bilmiyorum açıkçası şu an.
Yani bakarsın.
Bakacağım, araştıracağım onu.
Bakarsın. Tam hepsini taşıyorum. Bütün özelliklerimi taşıyorum. Gezmeyi çok seviyorum. Farklı kültürleri görmeyi, hani başka yerleri keşfetmeyi, araştırmayı çok seviyorum.
Peki Türkiye'yi gezme imkanı oldu mu? Karadeniz özellikle.
Ben 16 yaşından beri çalıştığım için hiçbir şekilde gezme fırsatım olmadı. Hep bildim bileli ben kendi iş hayatındayım.
Hı. Hı hı.
Evet, Allah nasip ederse inşallah bir gün isterim evet, Türkiye'ye gezmek, daha sonrasında farklı ülkeleri gezmek.
Ne güzel.
Çok çok merak ediyorum. Farklı kültürleri öğrenmeyi seviyorum. Yaşım biraz genç, siyaset konusunda çok meraklıyım. Hani onun yaşım gereksinim bildiğim kadarıyla tartışmayı severim.
Öyle mi?
Yani yeri gelince eşimle bunu tartışayım, bunu sohbet edeyim.
Ya ben siyasete pek ilgilenmiyorum yani. Yani dışarıdan bakıyorum, ediyorum. Benim de o şekilde.
Onun dışında işte gezmeyi çok seven bir insanım.
Hı. E ne güzel. Eğlenebiliyorsun yani. Kendini motive edebiliyorsun.
Evet.
O durum, o açın güzel. Ya bizim işlerde de böyle pek şey yapamıyorsun işte. Kendine pek vakit ayıramıyorsun. Seni de gayet iyi anlıyorum.
Öyle. Gerçekten öyle.
Ya bayağı ufaktan iş hayatına girmişsin. 16 yaşında değil mi?
Evet. Evet. Yani hiçbir zaman da pişman olmadım. İyi ki dedim. Gerçekten iyi ki.
Hı hı.
Çünkü evet, kendi paranı kazanmak gibi gerçekten öyle bir duygu yok.
Hayata erken adım atmışsın. O bambaşka bir şey.
Çok bambaşka, gerçekten bambaşka bir şey. Çok güzel bir şey.
Hı hı. Peki kadere inanır mısın?
Yani tabii ki de.
Şansa inanır mısın peki?
Şansa inanırım yani. Şanslı bir kadın olduğumu bildiğim için evet inanıyorum şansa.
Hı.
Aslına bakarsan böyle gözüküyor çünkü ya ilişki yaşamak adına da bir şey yapmıyor.
İlişki yaşamıyor. İlişki yaşıyor olsa,
Hayır yapmıyor, gerçekten yapmıyor.
Beğendiği bir adam çıkmamıştır belki karşına.
ilişki yaşıyor olsa dersin ki bu.
Ha, ne bileyim ya. Ama hayır bak çıkmamış olabilir.
Eyvallah.
Gerçekten birisini beğenmiyor da olabilir ama ya sanki fazla tepkili ya.
Evet.
Yani durumlara fazla tepkili. Yani kendini gerçekten çok hani çok düzgün göstermeye çalışıyor,
Evet, bunu zaten ben de söyledim.
Kendini
anladın mı?
Bunu ben de söyledim.
savunma konu, bak kendini gereksiz bir şekilde savunma konusunda çok tepkili.
Evet.
Ama insanların ona gösterdiği reaksiyonlara da bir o kadar tepkisiz. Ama ne olacak işte konuşur susarsınız. İşte ama böyle düşünsen ne olur, öyle yapsan ne olur. Böyle bir şey var yani. Aynı olayında biz onu başka bir kıza yapsaydık kıyamet kopardı.
Ama çok güzel bir tepki vermedi mi?
Kopardı.
Ne tepki verdi ki abi Allah aşkına ya?
Ama yani susarak zaten çok güzel bir tepki.
Güldü güldü herkese güldü. Ne yaptı? Ne tepki verdi?
Ama ne güzel işte gülerek zaten tepkisini verdi.
Bu tepki değil işte, anlamıyorsun ki sen.
Oldu.
Ne yapıyorsunuz beyler dedi.
Biz de burada her şeye gülerek ha ha iyi diyelim.
Ne yapıyorsunuz beyler dedi. Başka?
Abi bilmiyorum, ben Sibel'e karşı belki bir şey hissettiğim için onu bu şeyleri konuşmak istemiyorum belki ama hani
Senin abi gözlerin körelmiş Sibel'e olan aşkından. Gözlerin körelmiş, anlayamıyorsun, algılayamıyorsun.
Hissediyorum diyorsun, kız geliyor orada oturuyor adamla muhabbet ediyor, hiç gidip dahil olmuyorsun.
ama bana yapılanı ben yapmak istemiyorum ki Gökhan.
Ne alakası var abi?
Bana Boğaçan yaptı aynısını bak bana.
Eğer mevzu bahis benim sevdiğim kadınsa sıkıntı yani.
Ama bak. Ama bak.
Orada oturtmam yani.
Ama bak.
En azından bu evde oturtmam yani. Kendi hanemde, kendi meclisimde gelip de orada başka oturtturmam yani.
Gökhan. Ama ne konuşacağını o kadar emindim ki.
Gider otururum ortalarına.
O yüzden onun yanına o şekilde gitmek istemedim.
Ya valla o kadar emindin de kıza bir şey söyleyeceğim.
Evet emindim.
O kızın ne söyleyeceğinden o kadar emindin de 50 kere reddedildin. Seni reddedeceğinden emin değil miydin bu zamana kadar?
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.